<laughs>
Günaydın çiçeğim.
Bir adet cold brew el yapımı, bir adet el yapımı olmayan sütlaç, bir adet de ben.
Ah kalbim ben çok çek.
Sen neydin? Sözel mi sayısal mı? Eşit mi?
Eşit ağırlık.
Ha, İlk on bin falan diyordun bir de. Ha, bu sene kaç?
İşte bu sene üç yüz bin, seneye on bin.
Bayağı iddialı kanka, on bin, üç yüz binden on bine.
Sen rahat ol ya.
<laughs> Tamam abi.
Oğlum biz iki yüz deadlift basmış adamız. Sen rahat ke.
Amına koyayım, deadlift'te ne alakası var?
Sen ne zaman basıyorsun lan?
Ben mi?
Evet. <laughs> Koyayım mı bunu?
Hayır. Tabii. Yani. Eyvallah. Otoparkta kaybedersen kapısından bu da buydu diyorsun. E-formasında ne kadar param var diye bakacağım. otuz lira tamam. Tutsana şunu.
Öz kaynak adam gibi adam.
Adam gibi adam yok nerede, aman ya da bize rast gelmez. Hele bakın bakın hele millete kare kare bize tek as gelmez. Yolunu tutan tutar, bulanı hemen yutar, bize lokma vermez. Ne olacak bilmem halimiz, kim mutlu kim hangimiz, severiz ihanet görürüz, yine aşk ister kalbimiz.
Hadi bay bay. Çıktım bir dakika. Neredesin sen?
Bizim kaderimiz böyle, doğuştan yine mutluluğa hak. Adam gibi adam yok nerede, aman ya da bize rast gelmez. Hele bakın bakın hele millete kare kare bize tek as gelmez.
Tutan tutar, bulanı hemen yutar, bize lokma vermez. Ne olacak bilmem halimiz, kim mutlu kim hangimiz, severiz ihanet görürüz, yine aşk ister kalbimiz.
Muazzam.